Anladım ama ben yarına kadar bekleyemem. Bugün rica ediyorum. Hepsini bugün gönderirseniz sevinirim. Teşekkürler. Ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun? İncila'nın eksiklerini mi getirtiyorsun?
Evet. Dedene hepsini tek tek ellerimle seçtim diyeceksin. Bitki çayı mı yapıyorsun sen?
Evet. Malum artık alışmamız lazım değil mi? Ne yapıyorsun be? Yakacaksın beni.
Sen kendini yakmaya çalışıyorsun. Sen ne yaptığının farkında mısın? Bu bitkiler bebeğine ne yapar?
Farkındayım.
Bu kadar mı kararlısın?
Anne bu kadar kararlıyım. Evet ben bu kadar kararlıyım. Ben yapamam çünkü bu... <laughs> Ben bu bebeğe bakamam çünkü. <laughs> Anne olamam ben. Anne olamam benden. Anne olmaz ben. Yapamayacağım.
Nazcığım yapacaksın.
<laughs>
Nazcığım sen çok iyi anne olacaksın. Bak bebeğini kucağına alınca her şey değişecek. Çok güzel olacak.
Ben değişeceğim. Ben şişman olacağım. Çirkin olacağım. Mete bana bakmayacak. Bu evin de kölesi olacağım. Ben köle olmak istemiyorum.
Ya tamam ben varım, baban var. Birlikte bakarız bebeğine.
Ya bak sen bile Mete var diyemiyorsun işte. Sen bana bakamadın ya.
Nazcığım ben baktım sana. Ben bakmadıysam kim baktı Allah aşkına?
İncila baktı. İncila baktı bana. Ve İncila yok şu an artık.
Az. Kuzum. Filiz böyle sakinleştirici bir şey mi yapsak? Hani böyle çay gibi falan.
Çay demesek mi artık?
O. Evet.
Hani senin böyle güzel meyve suların var, birbiriyle karıştırıyorsun, güzel enerji veriyor. Onlardan mı yapsan İzzet?
İzzet Bey'in meyve suyu rüyası. Hı. Tamam ben şimdi yapıyorum güzel kızım. Tamam mı? Yerim ben seni. Hemen geliyorum. İzzet Bey'in meyve suyu rüyası.
Diyorum ki bir doktor bulsan. Sen onunla biraz dertleşsen. Belki iyi gelir ha?
Hayır anne ne doktoru ya? Ben hamile olmak istemiyorum diye, anne olmak istemiyorum diye deli miyim yani? Bence asıl delilik ne biliyor musun? Hazır olmadığı halde anne olmaya çalışanlar. Bak mesela Mete'nin anneannesine bak. Gülten anneye bak.
Ya demek istediğim şey şu. Olan anneler olmuyor, çocukları oluyor.
Kendine bak mı diyecektin diyemedim.
Anne, bak ben istemiyorum. Benim bedenim, benim hayatım, benim kararım.
Bence bununla hiçbir alakası yok. İncila yok diye böyle düşünüyorsun. Bütün dengeni bozuyor yine.
İncila yok değil ama. İncila var ve benim rakibim. Ben ondan güçsüz olamam şu an.
Güçsüz değilsin. Bebeğin var. Dedem bebeğini görünce değişecek.
Dedem şimdiden İncila diye ölmüş.
Sen bebeğini doğur. Dedenin kucağına ver. Bak ne oluyor dedene.
İstemiyorum ya. Zorla mı istemiyorum işte.
Canım benim. Anne olmaktan korkuyorsun. Çok da haklısın. Hemen hemen bütün kadınlar korkuyor. Değişecek çünkü her şey anne olunca. Bedenin değişecek. Hayatın değişecek. Kimyan değişecek. Fikirlerin değişecek. Planların değişecek. Zor.
Sağ ol, gerçekten şu an çok rahatladım. Korkum geçti. Teşekkür ederim.
İnsan bilmediği şeyden korkar. Bu korkunu kim yok edecek biliyor musun? Bebeğin. Doğurunca kucağına bir alacaksın. Gözü gözüne bir değecek. Bir koklayacaksın onu. Her şey değişecek. Bambaşka olacak. Gözün hiçbir şey görmeyecek. İnan bana hiçbir şey görmeyeceksin. Ne İncila'yı ne Mete'yi. Hiçbir şey görmeyeceksin.
Bana anneliği övme, böyle annelik süslemesi de yapma. Çünkü annelik güzel bir şey olsaydı sen böyle olmazdın. Ki benim babam senin ağzının içine düşüyor.
Ay.
Evet.
Hadi sen kızınla otur biraz, ben geliyorum şimdi.
Tamam hadi bakalım. Nasıl olmuş?
Çok güzel olmuş.
Çok iyiyim kızım ben bu konuda. İnanılmazım. Naz, ben seni çok seviyorum.
Ben de seni.
Mete neredesin sen ya? Karın hamile İncila'yı arıyorsun.
Ya nasıl kendisi istedi Filiz anne?
Ya yapma Allah aşkına, sen yapma bari ya.
Neyi yapmayayım ya?
Ya Naz'ın İncila bağımlılığından rahatsız olan bir tek ben miyim gerçekten bu ailede? Niye ben tek başıma savaş veriyorum ya? Hiçbiriniz hiçbir şey yapmıyorsunuz. Böyle bebeğin önüne oyuncağı atıp susturur gibi İncila'yı Naz'ın önüne atıp atıp dağılıyorsunuz. İşinize mi geliyor?
Ne işime gelecek ya? Konunun benimle ne alakası var? Çocukluğunda siz yapmışsınız zaten bu işi.
Evet. Yaptık öyle bir hata zamanında. Şimdi fark ettim işte, toparlamaya çalışıyorum elimden geldiğince.
Hatanızı hatayla telafi etmeye çalışıyorsunuz herhalde. İncila'nın durumunu örtbas etmeye çalıştığınıza göre.
Ya senin önceliğin kim ya? İncila mı Naz mı? Ben burada Naz diyorum, sen hala İncila diyorsun bana.
Ya konu önceliğimin İncila olup olmaması değil. Önceliğim Naz da olsa İncila'nın hayatını göz ardı edemeyiz.
Mete, Naz sevdiklerini paylaşan bir kız değil. Özellikle dedesiyle İncila'yı. Şimdi de ikisini birbiriyle paylaşmak zorunda. Sen farkında değil misin ya?
Ha siz yani kafanızda bu şekilde akladınız durumu öyle mi?
Ya ben bir şeyi aklamadım Meteciğim. Ben bu durumla yıllardır savaş veriyorum. Ben Naz'ın İncil'e bağımlılığı için bir şeyler yapmaya çalışıyorum yıllardır ama artık çok çaresizim. Çünkü zaman başka bir zaman. Naz hamile ve çok karışık her şey onun dünyasında. Öyle karıştı ki bebeğini düşürmeye çalışıyor.
Nasıl?
Böyle İncila olmazsa ben anne olamam falan diyor. Buna inandırmaya çalışıyor kendini. Şimdi bu bana bir şey daha dedi. Benim sormam lazım sana bunu. Dedi ki Mete bu çocuğu istemiyor. Ve çok mutsuz olduğuna inandırmış kendini. Böyle bir şey var mı? Bana söyleyebilirsin varsa çünkü.
Ya olur mu öyle şey ya? Kim çocuğundan vazgeçer?
Mete, benim kızım çok korkuyor. Senin sevgine, ilgine çok ihtiyacı var. Bir de sevgi öyle bir şey değilmiş. Yani seviyorum demek yetmiyormuş. Göstermek gerekiyormuş, hissettirmek gerekiyormuş. Ya yanlış anlama, ben sana hani neyi nasıl yapacağını söylemek için söylemiyorum bunu yani. Öyle bir yerden anlatmıyorum bu. Benimle alakalı aslında. Ben çok becerememişim sevgimi göstermeyi. Doğru davranmamışım yani. Şimdi fark ediyorum, elimden geldiğince toparlamaya çalışıyorum ama bir yere kadar. Yani sırf bu yüzden de torunumun Naz gibi olmasını istemiyorum. Öyle büyümesini istiyorum. Hepsi bu.
Merak etmeyin. Elimden geldiğince Naz'ın yanında olacağım. Ben ilgileneceğim.
Gel.
Buldun mu? Nerede İncila hani nerede?
Buldum. Gördüm de. Kadir'le.
Kadir'le mi?
Annen şimdi bir şeyler söyledi. Doğru mu?
Kadın da her şeyi yetiştiriyor ya.
Ne yapsın söylemeyip? Çocuğu düşürmeye çalışmışsın.
Mete. Sana bir şey soracağım ama dürüst ol, tamam mı? Ben arasaydım ve bebek yok artık deseydim, sen rahatlamayacak mıydın? Rahatlayacaktın. Üstünden bir yük kalkardı, ben onu hissediyorum içimde. Sen söyleyemiyorsun diye suç bana kalıyor işte.
Baba olmak çok zor. Ürkütücü. Hele benim için. Korkutucu. Ama bu onu istemediğim anlamına gelmiyor. İkisi ayrı şeyler.
Ben biliyorum zaten neden olduğunu.
Biliyorsan zaman ver biraz bana.
Verdim. Verdim ama sen her geçen gün benden uzaklaştın. Bir de ben şimdi şişman olacağım. Şişman olacağım, çirkin olacağım. Hiç seksi olmayacağım ben.
Babana sormak lazım onu. Annen sana seksi gelmiyordur ama o gelir. Hem artık detoks suları var, kutu yemekler var. Atarsın öyle bir şey olmaz.
Ben sana soruyorum işte.
Asıl konuyu konuşalım mı? Hı?
Neyi?
Büyümek zorundasın artık Naz. Acı olan şey bu. İncilisiz. Gerektiğinde kahvaltını hazırlayacaksın. Ayakların şiştiğinde ovanın olmayacak. Uykusuz kalacaksın. Çocuğu İncil'e değil, sen büyüteceksin. Hatta gerekiyorsa İncil'eyi bırakacaksın gidecek.
Böyle şeyler deme.
İtiraz etme. Ben de yanında olacağım. Elimden geleni yapacağım. Şişen ayağını ben ovacağım. Yanında olmak için elimden geleni yaparım. Ama sen de çabalayacaksın. Çocuğun için.
Çocuğumuz.
Çocuğumuz.
İncila'nın odasını gördün mü? Ya. Ya yapma böyle. İncila defterini ben iki lafla nasıl atlatabilirim, nasıl kapatabilirim acaba? İçim zaten bir sürü his dolu, bir sürü karmaşık şeyler dolu. Baskı yapmayın bana. Böyle olmayacak çünkü. Ben zaten kendi üstüme geliyorum yeterince.